Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün babam dişimi çekiyor.
Evet.
Bakın sallanıyor.
Berat'ın dişi çekiliyor şu an. Babası çekiyor.
İple.
Ağzını aç.
Evet.
Hangisiydi? Şu muydu?
Dikkat et aşkım.
Tamam, ağzını aç, ağzını aç.
Anneciğim besmeleni çek.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum dur, çekmiyorum daha. Ağzını aç. Oğlum dur, ağzını aç diyorum. Aç ağzını. Dilini çek oğlum, dilini çek sen. Dilini çek. Aa, geriye çek ha.
Aa!
Dur, dur.
Aa!
Bak bu kadar.
Aa!
Acıdı mı?
Ar- Arkadaşlar bu videoya beş like gelsin. Anne sen söyle. Anne bu videoya beş like gelsin.
Bu videoya on beş like gelsin. Oğlumla çiğ köfte videosu çekeceğiz. Hadi git ağzını çalkala.